Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir doğruluk cesaret oyunundan size yine merhaba diyoruz arkadaşlar. Bugün Bof'un tüm özel hayatını öğreneceğiz bu doğruluk mu cesaretlikte arkadaşlar. Bakalım neler olacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Bu kez sorular nasıl olacak? Ne olacak? Ne bitecek göreceğiz. Her neyse arkadaşlar. Bugün doğruluk cesaretlik oynayacağız yine. Çok can alıcı sorular istiyorum, tamam mı? Anlaşıldı mı? Çok can alıcı sorular istiyorum. Kesinlikle. Birbirinden farklı insanlar var. Arkadaşlarımız var şu anda arkadaşlar. Hemen bir like attıysak, kanala abone olduysak ve bildirimleri açtıysak kimden başlayalım biliyor musunuz? Nasıl başlayalım? Bence şöyle bir şey yapalım bu kez. Herkes beni duyuyor zaten. Şimdi iki tane erkek arkadaşımız var. İlk başta onlardan başlamak istiyorum. Bakalım kim sorsun peki? İlk zıplayan sorsun. İlk zıplayan. Evet, ilk zıplayan Sefa. Abone ol, like at diyor Dilara. Kesinlikle katılıyorum. Bunu yapmalısın. Evet, Sefa Baran'a soruyor. İndir bakalım pankartını. Baran'a şimdi doğruluk mu cesaretlik mi sor. <laughs> Sor bakalım. Evet, C diyor arkadaşlar. Diyor. Düşünüyor. Evet. Ben anladım ya. Garip bir avatar yap diyor. Olabilecek kadar garip bir şey diyor. Öbür tarafta yap ama şu anda görmesinler, sonra görsün. Şuraya gel yap. Şurada yap. Tamam, o orada yaparken arkadaşlar bakalım gerçekten garip olacak mı? Diğer kızlarımız da puanlayacak onu. Ben öyle karar verdim şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi kızlarımızdan Dilara ilk defa videomuza katılıyor. Başka ilk defa katılan Berlin'e sorsun. Evet. Dilara Berlin'e sorsun. Haydi bakalım. Sor bakalım. D mi C mi? D mi C mi? Ama güzel sorular sorun. Böyle utanmadan sorun. D mi C mi dedi Dilara. Bakalım D mi diyecek, C mi diyecek Berlin. Çok heyecanlı dakikalar yaşıyoruz. O ne dedi? O da C dedi. Tamam. Tamam. Bunu hak etti. O da hak etti. <laughs> Sen de komik bir avatar yaptı. Evet. İkiniz sahneye Baran'la beraber gelin ama. İkiniz komik avatar yapınca Baran'la gelin. Sen de orada yap ama burada değil. Kameralar önünde değil. Böyle giriş almam lazım. Tamam diyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu kombin videosuna döndü yani şu anda. <laughs> Niye böyle bir şey yaşıyoruz bilmiyorum. O da yukarı çıkıyor. Tamam Baran sen gelme şimdi. Berrin de yapsın, ondan sonra gel. Dilara da bunu istedi. Şimdi ilk zıplayan sorar. Asya zıpladı. Asya, kime sormak istiyorsan sorabilirsin. Hadi bakalım, ama içinizden gelen çok komik şeyler sorabilirsiniz. Utanmayın yani. Eylül'e sormak istiyor. Sor bakalım. <laughs> Eylül de burada. Sakin sessiz duruyordu ama artık sakin ve sessiz olmayacaktı. Bakalım ne soracaktı? Evet diyor. D diyor. Sonunda doğru diyen biri oldu yani. Lütfen can alıcı bir soru sor. <laughs> En son ne zaman pırt yaptın diyor. Evet, gerçekten dürüst ol yani. Sakın ben hayatımda hiç yani pırt yapmadım falan deme. İnanmayız yani. O zaman gazdan ölürsün <laughs> yani. Öyle bir şey yok yani. Bu konuda hastanelik oluyor insanlar. Haksız mıyım arkadaşlar? Sabah diyor. <laughs> Niye vuruyorsun kıza? <laughs> Ne yapsın? <laughs> İçinde mi tutsun? Recep İvedik'in dedi içinde mi patlasın? Kötülükleri atmış yani, ne yapsın? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi en son bak, ama aynı kişiye değil arkadaşlar. En son Asya sormuştu değil mi? Asya birini seç, o sorsun. Yağmur mu? Yağmur, tamam Yağmur. Kime sormak istiyorsun? Eylül dışında tabii ki de. Eylül'e soruldu. Azra abla diyor. Tamam, Azra'ya öyle bir soru sor ki Azra kendinden geçsin, cevaplayamasın. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu üstümüzdeki kostümleri almak istiyorsanız Beyaz Oyun Ailesi grubundan alabilirsiniz arkadaşlar. DMC mi? DMC mi? DMC mi? D diyor. Evet. Ya bu mu yani? Uzaylılar gerçekten var mı? Evet var diyor. Of be, ben neler sorardım. Neyse tamam. Evet var dedi. Tamam tamam. Bunu da kabul ediyorum. Şimdi şu Sefacığım, seni de şuraya yanıma doğru alayım. Şu kızımızın yanına. İki tane sahneye <laughs> mankenlerimizi alalım. Evet. Evet, Berrin geliyor. <laughs> Bu kostümün adı nedir yani? Sakallı kostümü mü? Ne yani bu? <laughs> Bir dakika, yakından bakacağım. Modelim ben diyor. Gucci'nin mankeni kesin bu. <laughs> Wow diyor. Baran'ı beğendiniz mi peki? Sizce nasıl duruyor? Biraz bizim bakkal amcaya benzemiş. Oh my god diyor. Sakallı model. Süper olmuş gerçekten. <laughs> Baran'ın çantasına bakalım bir de. Çanta da süper. Ya nereye gidiyor? Bazen herhalde arada karıştırıyor. Bir uzayla dünya arasında gidip geliyor gibi gözükmüyor mu sizce de? <laughs> Bence öyle gözüküyor. <laughs> Z kuşağı diyor. Hanımefendi siz kaç yaşındasınız da Z kuşağı <laughs> diyorsunuz? Gören de 50 yaşında. Aynen abla diyor. <laughs> Z kuşağı böyle mi teyzeciğim? Hep bunlar böyle mi? <laughs> Bin diyor. Benle evlenin. Yağmur. Yağmurcuğum <laughs> iyi misin? <laughs> Abla belli olmaz. <laughs> Yağmur birden evlenmeye çıktı yani. Ben hiçbir şey anlamadım. Evlenme programı. Aynen şu anda kendim Büşra Deniz'de evlen benimle falan gibi hissettim. <laughs> Programı değiştirmeyelim lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Ben beğendim. Komik istediğiniz komik de yapmışlar bence arkadaşlarımız. Güzel olmuş. Ama şimdi hiç katılmayan kim kaldı şu anda? Hiç katılmayan. Ben sormadım diyor. Eylül. Kime istiyorsan sor. Tamam, sana da söyleyeceğim Baran şimdi. Kime istiyorsan sor. Evet var var. Sefa'ya sor, tamam. Gel Sefa'ya sor. Evet, Berrin dans ediyor bu kostümüyle. Değil mi C mi? Değil mi C mi? Haydi bakalım. Evet. <laughs> D de dedi. Doğru da dedi. <laughs> Yo ne alaka ya diyor. <laughs> Tabii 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 tabii. Biz de yedik. <laughs> Bütün gün neden sabaha kadar oturdun? Evet, açıkla bunu. Evet, Discord'da oturmuş. Oradan biliyor arkadaşımız arkadaşlar. Sabaha kadar ne yaptın Discord'da? Doğru söyleyeceksin. Yeminime Kur'an doğru söylemen <laughs> gerekiyor. Senin okulun yok muydu çocuğum? Niye sabaha kadar Discord'da aktiftin? Kimle konuştun? Söyle bakayım. <laughs> <laughs> Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar. Sen boş ver bu bahaneleri. Boş ver, bahaneleri bırak. Gerçekleri söyle bakalım. <laughs> Niye arkanı dönüyorsun? Gel buraya. Gülüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Doğruyu söylemekte şu anda. Kesin ders çalışıyordum der. Tabii biz de yersek. Mesela arkadaşlar siz yiyor musunuz ders çalışıyorum dese? Ben yemiyorum yani. <laughs> Abla ben botum diyor. DC botu. Ya öyle. <laughs> Ondan duruyorsun sabaha kadar. Botlar bile geceleri bakıma gidiyor. <laughs> Sen nasıl duracaksın? <laughs> Söyle, doğrusunu söyle. Yo diyor. Hiç kimse inandı mı bu dediğine? Arkadaşlar dediğine inandınız mı? <laughs> Ben pro botum diyor. <laughs> Arada bir gidip geliyorum. Hiç kimse inanmadı. Hiç kimse. Bak yo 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 diyor. Evet hadi bakalım. Gerçekleri söyle. Gidiyorum diyor. Gel gel gel. Bir yere gidemezsin. Kaçış yok buradan. Kaçış yok, söyle. Söylemeden kaçış yok. Aynen. Bu oyuna girdiysen kurallarına göre oynayacaksın. Aşık mı yoksa? Evet, seyircilerden bir tepki geldi. Kitap okudum ben diyor. Ha, yediniz mi bunu acaba? Yediniz mi? Kitap okumuş sabaha kadar arkadaşlar, yani sabah ezanına kadar kitap okuyan bir çocuk düşünün. Her ailenin hayalindeki bir çocuk ama o Sefa olmadığına eminim ben yani. <laughs> Ağlayacağım ben diyor. Gel gel. <laughs> Evet Sefa Bey, sizi sabaha kadar uyutmayan şey neydi? Bize açıklar mısınız artık? Hadi bakalım. <laughs> Stres diyor. Ya yürü git. <laughs> Ne oldu? Bir sonbaharda yoksa terk edildiniz mi? <laughs> Sefa aşk acısı mı diyor. Evet, seyircilerden garip tepkiler var. <laughs> Normal duruyordum. Biz hiç yemedik bunu ya. Vallahi yalan değil diyor. Abla yılan falan girsin ya. İnş yani, yılan falan girsin. Doğru söylüyor kız. Dilara yılan falan girsin dedi. <laughs> Yalan söyleyene yılan girsin yani. Yapacak bir şey yok. Tamam. Sabaha kadar kitap okumuş, stres yapmış falan, tamam. Yılan girer iş yani. Bu gece o yılanı bekliyoruz biz yani sahneye. <laughs> Tamam, o zaman Baran'a geçiyorum. Baran, kime sormak istiyorsun? Sefa Bey cevap ver bak yılan diyor. Evet yani boş verin arkadaşlar, o yılanı seçti. Evet Baran, kime sormak istiyorsun? O Sefa bugün yemekte ne var? Yılan diyor. <laughs> Yağmur'a soracağım abla. Hadi sor bakalım. Evet. <laughs> Kendileri biraz önce uzaydan iniş yaptı. Yağmur sana soracak. D mi C mi? D diyor. Evet. Doğru söylüyor. D diyor. Doğru diyor. Ben doğrucuyum diyor. <laughs> Sefa gibi yalancı değilim. Yılanlara yem olmam diyor. Annenden gizlice evden kaçtın mı? Bu nasıl bir soru? <laughs> Evden yok yok diyor. <laughs> Ayıptır diyor. Ayıptır, yapmamış. Bence annenden gizli bir şey yaptın mı desen ona daha çok cevap verirdi gibime geldi. Şimdi evden kaçmak çok fazla büyük bir şey. Asya'cığım ağlama, ağlama hemen, durun bakalım. Berrin sen de birine sor. Hadi bakalım, sen yerinde duramıyordun. Birine sor. Kime sormak istiyorsun? Evet. Ben değil diyor da. <laughs> O da onun karşısına gidiyor. <laughs> Asya sen diyor. <laughs> Gel gel Asya. Evrim geçiremezsin Dilara'nın içine girerek. Gel buraya. <laughs> Sor bakalım Berrin. D mi C mi? Evet. Ortada kaldım ablam diyor. <laughs> Aynen.
<laughs> Suç ortağı yapmayın beni. Aynen, yapmayın kızı suç ortağı. Burada yılan girecek biri var. Şu anda akşam nasıl yılan girecek diye düşünüyor. Bakalım hiç utanmakta olduğum bir anı var mı? Anın var mı? Yes diyor yani. Evet diyecek. Ne diyecek? Şimdi ben size sadece doğruluk olan soruları soracağım. Berrin gel sen yan tarafa. Evet. Beni hiç cringe bulduğunuz oldu mu? Doğruları söyleyin bakayım. Doğruluk cesaretlikte doğrudan gidiyoruz şu anda. Hayır ablam. No. Hım diyor. Dilara. Hayır. Yok ablam ya diyor. Hayır abla. Hayır. Ya şu anda evet diyemezler ki benim videomda var. İlla ki vardır. Çünkü ben bile kendimi bazen şey yapıyorum öyle. Ya arkadaşlar <laughs> falan diyorum ya, cringe bulabiliyorum arkadaşlar. Ama bu da bir roldür yani. Çünkü hani insanlara böyle kendini hani ifade etmeyi yaparken çocukluk yapıyorum mesela. Hayır, çocukluk sevgimi kırmam diyor. Vay be. Helal. Tamam o zaman. Okulda gittiğinizde hiç dışlandınız mı? Yani bir dışlama yaşadınız mı okulda? Hayır. Evet diyor. Evet diyenleri bir yanıma alayım. 5. sınıfta çok diyor. Evet abla. Nasıl dışlandınız? Bana biraz bir cümleyle güzelce anlatabilir misiniz? Hemen okuyabileyim. Asya'cığım dur ağlama. Niye modun buna geçtin? <laughs> Asya. Herkes dışlanmış. Sefa. Sefa sen yılanlarla kankasın. Ondandır belki. <laughs> Seni yılanlar koruyordur. Yapma. Niye burası herkes ağlamaya başladı şu anda? Öldü çocuk. <laughs> Tamam okuyacağım. Dur Sefa birazdan öl. Gel bir dinleyelim de ondan sonra öldür. <laughs> İftira atıldı bana. Dış görünüşümle ve doğuştan bir hastalığım var. Okula yeni gelmiştim. Hastalığımdan diyor birisi. Birisi iftira atıldı diyor. Abla grup oluşmuştu. Ben başka grubu seçtim. Ağlattılar diyor. Kilolu olduğum için diyor Irmak. Abla bana şişman dediler. Karnıma vurdular. Baran diyor bunu. Dilo diyor ki yapmadığım şeylerle suçladılar. Abi ciddi mi? Ya ciddidir eminim. Okulda bu şeyler çok oluyor da. Saçımdan dolayı ablam beni biraz. Neden? Saçında ne var? Yani varsa da yoksa da gerçi insanların güzellik algısıyla saçlarımız ya da yüzümüz olmak zorunda değil arkadaşlar da. Kıvırcık abla. Ay kurban olsunlar ya. Biz kendimiz kıvırcık yapmak için neler yapıyoruz? Düz de güzel, kıvırcık da güzel yani. Ne kadar değişik insanlar var ya. Ben anlamıyorum. Yani sırf var ya dalga geçelim diye geçiyor çoğu. Ne dediğini de bilmiyor yani. İnsanların hayatında neler değiştirdiğini bilmiyor. Seçim hakkımı neredeyse elimden aldılar diyor. Kim bu? Eylül sensin. Nasıl yani? Bir durun, bir ağlamayın. Böyle ağlarsanız tabii karşınızdaki insanlar sizi dışlar. Biraz güçlü olun. Daha burada da ağlıyorsunuz. Orada ne yapıyorsunuz? Böyle susuyor musunuz haksızlığa karşı? Ezdirmiyorum diyor. Evet, ezdirmeyeceksiniz kendinize. Hakkınızı arayacaksınız. Dilara gülerek öleni de ilk defa görüyorum. Bakın bir yerden birileri ağlıyor. Bir yerden birileri ölüyor. Gülsem mi ağlasam mı ben de arada kaldım. Sırf ben o tarafı seçtim diye bir sürü laf ettiler. Sen kendi seçimlerinden sorumlusun yani. Herkes kendi seçimini yapar. Kime ne ki yani? O yüzden sıkıntı yok. Buradan da tekrar arkadaşlarımıza sesleniyorum arkadaşlar. Lütfen kimseyi dışlamayın. Eğer bunu yapanlar varsa yapmayın. Artık bırakın bunu. Bu güzel şeyler değil. Abla keyiften yattım çok tatın diyor. Evet ya bak çok tatın diyor. Hepiniz yazın bunu. Çok tatın. <laughs> Yattığın yerden mısır yiyorsun çocuğum. Çarpılacaksın. Şimdi yeni bir soru geliyor arkadaşlar. Bu kez okul açıldığından bu yana. Tamam mı? <laughs> Hiç sırada tutamayıp pırt yaptınız mı? Gerçekten bunu yaşayamayan yoktur bence. <laughs> Haydi bakalım. Yaptım diyor. <laughs> Asya, Asya. Hayır diyor. Bir kere abla diyor Azra. <laughs> En son bugün yaptım diyor. <laughs> Dilara, o kokuyu savuşturmak için neler yaptığını da merak ediyorum yapanların. Bir kere abla, hayır abla, hayır. <laughs> Ama sessizce biraz olabilir diyor. <laughs> Kimse fark etmedi abla diyor. Kuru fasulye yedim diyor. <laughs> Abla kendimi zor tuttum teneffüse kadar. <laughs> Teneffüse kadar kendini zor tutmuş. Şu anda yakın arkadaşınız olup görüşmek istemediğiniz biri var mı? Ama ona dürüst olmuyorsun. Var diyor. Neden görüşüyorsun? Onu da yaz hemen. Abo var diyor. Neden dürüst olmuyorsunuz? Yok ablam diyenler de var tabii. Kırılır diye mi mesela? Abla çok asabi diyor. Evet diyor. Kırılır diye. Öyle mi? Küstüğüm var ama barışmak istemem, o beni bıraktı diyor. Isınmadım. Aa. Abla okulda illa göreceğim. Abla ben istediğimle görüşürüm demek istiyorsun herhalde. Abla sonra böyle ağlar diyor. <laughs> Sefa benimle görüşmüyor falan değil mi? <laughs> Abla DC'den diyor. Ha DC'den bir de, tövbe estağfurullah. Neyse ortalık karışmadan gelin dışarı çıkalım. Videoyu bitirelim bence. Gelin gelin. Arkadaşlar görüşmek istemediğiniz, çevrenizdeki olmasını istemediğiniz, yani insanlar kötü veya iyi olmak zorunda değil. Yani size iyi enerji vermeyen tüm insanları aranıza set koyun bence. Bu kötü olmadan da olabilir. Mesafe koymak iyidir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hemen abone olmadıysan abone ol, like at ve videoya katılmak istiyorsan Discord sunucuma gel. Kayıtta ismini yaz ve kayıt ol. <laughs> Öyle bir anlattım ki. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve size de soruyorum bu soruyu. Doğruluk olarak soruyorum. Görüşmek istemediğiniz ama görüştüğünüz insanlar var mı? Neden o insanlarla görüşüyorsunuz? Hemen yorumlarda bunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.